Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Ispanaklı Arnavut böreği tarifiyle karşınıza geldim. Çok lezzetli, her seferinde kıyır kıyır sanki baklava hamurundan yapmışsınız gibi oluyor. Dilerseniz hemen yapalım. Bunun için derince bir kabın içerisine beş su bardağı unumuzu ekleyelim. bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum ve çukur açıyorum. Ortasına su ekleyeceğim. iki buçuk su bardağı su ekliyorum. iki yemek kaşığı dolusu sirke, üzüm sirkesi kullanıyorum. Ve güzelce kenarlarından toplaya toplaya hamur yapacağım. Elimle yavaş yavaştan yoğuruyorum. İyice yoğurmakta fayda vardır. dört beş dakika yoğuruyorum. Hangi bardakta unu döktüyseniz aynı bardakta suyunuzu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Burada güzel dursun diye çeşitli çeşitli bardaklar kullanıyorum. Ama aynı bardakta kullanmanızı tavsiye ediyorum. Böylelikle hamurunuz güzel ve lezzetli çıkacak. dört beş dakika üşenmeden yoğuruyorum ki pürüzsüz kıvam elde edeyim. Bakın hem nemli yumuşak, elime de hafiften yapışıyor ama cıvık cıvık değil. Şimdi üzerine streç filmleyip yaklaşık on beş dakikaya dinlendireceğim. O sırada dinlenirken yüz gram tereyağını bir çay bardağı dolusu sıvı yağ ile orta ateşte eritiyorum. Yaklaşık dört beş dakikada hemen eriyor. Üzerindeki köpükleri alırsanız fırında pişerken acı tat elde etmezsiniz. Ve böreklerimi açarken mısır nişastasıyla açıyorum ki unla açarsak daha kalın hamur oluyor. Tam ortasından dinlenen hamurumu böldüm bıçak yardımıyla ve eşit parçalar olacak şekilde tam yirmi adete bölüyorum. Her bezemi güzelce yuvarlak şekil vermeye çalışıyorum. Avucuma koyuyorum, uçlarını kapatıyorum. Bakın, hızlıca mandalina büyüklüğünde oluyor. Yoğurduğum kabın içerisine tekrardan koyuyorum. on adetini koyuyorum. Üzerine de streç film veya da poşet sarıyorum. Tekrardan on adetini üstüne koyuyorum. Böylelikle karıştırmamış oluyorum. İki tabağa yapacağım. Tekrardan mısır nişastasını serpiştirerek hamurlarımı teker teker açıyorum. Her hamurun arasına tereyağlı karışımından ekleyeceğim. Olabildiğince yuvarlak şekil vermeye çalışıyorum.
Tatlı tabağı büyüklüğünde veya yemek tabağı büyüklüğünde açabildiğiniz kadar açarsanız daha güzel oluyor. Taban kısmını tekrardan mısır nişastası ekliyorum tabağıma ki, e, dinlenirken altına yapışmaması için, kolaylıkla çıkması için. Şimdi açtığım bezemin içerisine tereyağlı erittiğim karışımı iki yemek kaşığı dökerek sürdüm. Üzerini tekrardan bezemi açacağım. Burada da duyduğunuz gibi Ramazan'ı uyandırıyorlar. Çok güzel bir şey gerçekten. Burada ilk defa hamur açmak isteyen, ım, hanım kızlarımız, arkadaşlarımız olursa diye yavaş yavaştan gösteriyorum. Bezemi aldım. Merdane yardımı ile unlayarak veya mısır nişastası serpiştirerek ileri geri hareketler yapıyorum. Arada önünü arkasını çevire çevire yavaş yavaştan açıyorum. Bakın onu da yemek tabağı büyüklüğünde açtım. Tekrardan üstünü kapattım hamurumu ve üstüne tekrardan iki yemek kaşığı sıvı yağlı karışımımı kaşık yardımıyla her tarafını sürüyorum. Bu aşamayı on kere tekrarlayacağım. on tane hamurumun üstünü böyle hepsini yapıyorum. En üsttekisini yağlamıyorum. Çünkü streç filmle kapatacağım için bütün yağı streç film emecek. O yüzden sadece streç filmleyip buzdolabında yaklaşık bir saat beklettireceğim. İkinci tabağımı da aynı şekil on adet hamurumu açıyorum, yağlıyorum ve streç filmle kapatıp buzdolabında beklettireceğim. O sırada iç harcım için iki bağ ıspanak, bir adet kuru soğanı küçük küçük doğradım. iki çay kaşığı da pul biber ekliyorum. bir çay kaşığı tuz ve evde ne kadar peynir varsa onların hepsini kullandım. Normalde iki yüz gram lor peyniri ekleyebilirsiniz. Ve güzelce karıştırıyorum. Ben hepsini ıspanaklarımı yıkayıp pazardan alıyorum. Yıkayıp doğrayıp difrizde tutuyorum. Hepsini karıştırıyorum. Peynirlerimin içinde taze kaşar peyniri, beyaz peynir vardı. Onları kullanmış oldum. Bakın iki tabağım da hazır oldu. Hepsinde on kat on kat. Toplamda yirmi kat hamurum var. Şimdi de dinlenen hamurumu streç filmden kurtarıyorum. Ve fırın tepsime ilkini aktarıyorum. Önceden tabağımı mısır nişastası yaptığım için kolaylıkla hamurum tabaktan çıkıyor. Eğer fırın tepsinizden korkuyorsanız yapışır diye yağlı kağıtta yapabilirsiniz veya da fırın tepsinizi yağlayabilirsiniz hafiften. Ama ben yağlamadım, yapışmadı. Elimle şimdi açıyorum. Olabildiğince büyük şekli vermeye çalışıyorum dikdörtgen. Dilerseniz merdane yardımıyla açıp sonradan fırın tepsinize koyabilirsiniz. Ama hamur yumuşak olduğu için hemen elimle açabildim.
Şimdi demin hazırladığım iç harcımı kullanıyorum. Patatesi haşlayıp soğanla kavurarak yapabilirsiniz. Veya da kıymayı soğanla kavurarak iç harç yapabilirsiniz. Ben ıspanaklıyı çok sevdiğim için şimdi de ellerimle yapıyorum. Baktım kaşıkla dolmayacak. Ne kadar seviyorsanız iç harcını o kadar koyabilirsiniz. Size bağlıdır. Burada hasta olmuşum. Hala da iyileşemedim. Kusura bakmayın. Sesim de bayağı gitti. Bu da tam da iyileşmiş halim. Şimdi fırınımı yüz doksan dereceye ayarladım ki yaparken iyice ısınsın. Ve üstündeki ikinci tabağı da kapak şeklini vermeye çalışacağım. Aynı şekilde elimle açıyorum. Uzata uzata sanki sakızı uzatıyormuşum gibi. Zaten dediğim gibi hamur çok yumuşak. Hemen açılıyor. Güzelce kapak yapmış oldum böylelikle. Kenarlarından ıspanaklar taşıp çıkmaması için de kenarlarını kapattım. Ve keskin bir bıçak yardımı ile altını da kesiyorum. Böylelikle sıcakken piştiğinde elinizi yakmamış oluyor. Direkt spatulaya koyuyorsunuz. Dilimlenmiş halde çıkıyor. Altlarını da kesmiş oluyorum. Böylelikle porsiyonlamış oldum. Hem de iç harcı da pişmiş oluyor fırında. Ve hazır. Üzerine de bir yemek kaşığı kadar, e, içine sürdüğüm tereyağlı karışım kalmıştı. Onu da sürmüş oldum. Veya da yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Ama en çok yakıştırdığım tereyağlı karışım oluyor. Onu da güzelce sürdüm. Ve difrizde bir hafta tuttum. Çünkü iftarı hafta sonuna çağırmıştım misafirleri. Ben pazartesi yapmıştım. Aynı gün de pişirebilirsiniz. Ve yüz doksan derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık kırk beş elli dakika aralığında pişiyor. Bakarsınız eğer kızarmamışsa beş on dakika daha fırında tutabilirsiniz. Bakın çok lezzetli, kıyır kıyır oldu. Burada kırk beş dakikada çıkarmıştım. Üzeri birazcık sarımtırak kalmış. Sonra tekrardan beş dakika daha fırında tuttum. Kıpkırmızı nar gibi oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.